Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda telefonlarımızda özellikle galeride yaşamış olduğumuz çok yaygın bir sorunu uygulamalı olarak çözümünü göstereceğim. Normalde galeriye girdiğimiz zaman üstte iki bölüm vardır. Bir fotoğraflar ve diğeri de albümler bölümüdür. Telefonla çektiğimiz fotoğraf, video, ekran görüntüsü ne kadar ne varsa hem fotoğraflar bölümünde burada olduğu gibi hem de albümler bölümünde ilgili klasörlerde bulunur. Yani her iki tarafta da görünür arkadaşlar. Şimdi birçok kişi şöyle bir sorun yaşıyor. Bu birçok kişiye ben de dahildim bu arada arkadaşlar. Şimdi bir resmi veya videoyu örnek e, abim gibi bir klasör oluşturup içine taşıdığımızda, hatta hemen şimdi uygulamalı olarak yapalım. Fotoğraflar bölümünde şu anda abim yazılı resmi albüme eklediğim albüm oluşturup hemen abim adında bir klasör oluşturup tamam diyelim, taşı diyelim. Ve bu şu anda fotoğraflar bölümünde hala görünüyor. Bakın şimdi albümler bölümünde de klasör oluştu. Ama aynı zamanda fotoğraflar bölümünde de görünmeye devam ediyor. Yani her iki tarafta da var. Bakın açtık albümler bölüm, albümler bölümündeki albüm klasörünü. Burada da var. Aynı zamanda fotoğraflar bölümünde de yine görünmeye devam ediyor. Ve bakın burası önemli arkadaşlar. Fotoğraflar bölümünden sildiğimizde albümler bölümünden de siliniyor. Hemen deneyelim. Şu an fotoğraflar bölümündeyiz. Taşımış olduğumuz abim resmine geldik. Dokunduk. Sil dedik. Evet, şu anda fotoğraflar bölümünden silindi. Bakıyoruz. Abim klasörü burada duruyor ama içi boş gördüğünüz gibi. Yani fotoğraf her yerden silindi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamamen gitti. Klasör tamamen boşa çıktı. Şimdi arkadaşlar bu sorunun çözümü aslında çok basit. Şimdi tekrar galeriye girip, şu an galerideyiz. Hatta en baştan gösterim yapalım. Galeriye girdik. Fotoğraflar bölümündeyken, yani buradayken, albümlerde değil, burada fotoğraflar bölümündeyken üst tarafta üç nokta var. Buraya dokunuyoruz. Açılan menüden en altta kamera albümü seçeneği var. Bakın kamera albümü seçeneği var ama bizde tüm öğeler seçeneği işaretli. Ne yapıyoruz biz? Bizler ee, tabii ki bu arada marka ve modele göre telefonlarınızda bunun yeri değişkenlik gösterebilir. Yani en altta da olmayabilir, ortada da olabilir veya başka bir yerde de olabilir. Bu seçeneği bulup kamera bölümünü seçiyoruz. Kamera bölümünü seçtik. Bakın gördüğünüz gibi e, bundan sonra fotoğraflar bölümünde sadece ve sadece artık kamera ile çekmiş olduğumuz fotoğrafları ve videoları görüyoruz. Diğerleri hepsi albümler bölümünde. Bakın burada ekran görüntüsü burada.
Ee, şöyle yapalım. WhatsApp'tan gelen fotoğraflarımız burada. Hepsi albümler bölümünde görünmeye başladı. Bundan sonrasında ise burası önemli arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ekran görüntüsünü ve WhatsApp fotoğraflarının nerede nasıl görüneceğinin ayarlarını da göstereceğiz. Ee, bunları da uygulamalı olarak anlatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Bu ayarları yaptıktan sonra <clears throat> oluşturduğunuz klasöre taşıdığınız fotoğraflar ve videolar artık fotoğraflar kısmında görünmüyor. Yani taşıdığınız içerikler sadece burada olduğu gibi albümler kısmında kalıyor. <coughs> Böylece hem biraz önceki gibi görüntü karmaşası olmuyor hem de fotoğraflar bölümünden e, yanlışlıkla silme sorunu ortadan kalkıyor. Biraz önce gösterdim ya, abim fotoğrafını sildim. E, albümdeki de silindi. Yani telefondan tamamen silindi gitti. Şimdi gelelim ekran görüntüsü ve WhatsApp fotoğraflarının da e, ilk önce fotoğraflar bölümünde görünmesini. Bunu da nereden nasıl yapıyoruz, nasıl ayarlıyoruz, nasıl yapacağımızı e, şimdi göstereceğim. Şimdi burası da önemli arkadaşlar. Bu ayarları da albümler bölümünden yapıyoruz. Biraz öncekileri burada fotoğraflar bölümünden, şimdikini burada albümler bölümünden yapıyoruz. Albümler bölümünden geçtik. Burada e, gördüğünüz ekran görüntüsü ve ekran resmi yazan yere dokunuyoruz. Ekran görüntüsünün fotoğraflarda ilk olarak görünmesi için. Hemen ekran görüntüsü yazan yere dokunduk. Açılan yerde üst tarafta yine üç nokta var arkadaşlar. Bu üç noktaya da dokunuyoruz ve yine bize önümüze bir pencere açıldı. Burada gördüğünüz gibi en altta fotoğraflarda göster var. E, fotoğraflarda göster yazısına tıklıyoruz ve artık ekran görüntüsü aldığımız zaman fotoğraflar tarafında görünecek. Bir geri geliyoruz. Fotoğraflar bölümüne bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, ekran görüntüleri de geriye geldi. Gördüğünüz gibi bu ekran görüntüsü. Bu da aynı şekilde. Ee, bu da bir ekran görüntüsü. Burada geriye geldiler. Ve biz istersek albümü taşıyıp buradan kaldırabiliriz. Biraz önceki taşıma işlemini yapalım tekrardan. Bakın şimdi. Bu ekran görüntüsünü işaretledik. Gül olanı. Albüme ekle dedik. Yukarıdan albüm oluştur dedik. Bunun adını da gül diyelim. Tamam dedik. Taşı dedik. Evet, gördüğünüz gibi fotoğraflar bölümünden gitti. Albümler bölümünde kendine ait bir klasör oluşturdu ve sadece albümler bölümünde e, görünmekte.
Şimdi arkadaşlar, WhatsApp için de aynı şekilde. <clears throat> WhatsApp'tan gelen fotoğraflarda e, ve videolarda nasıl aynı şekilde ilk önce fotoğraflarda görünür ve bunun da şimdi gösterimini yapacağım. Bunu da yine albümler tarafından yapıyoruz arkadaşlar. Albümler tarafına geçtik. Aşağıya doğru kaydırdık, yukarıya doğru kaydırdık. Şimdi burada diğer albümler var. Buraya tıklıyoruz. WhatsApp kısmı burada arkadaşlar. Şimdi burada WhatsApp yazan yere dokunuyoruz. Açılan yerde yine üst tarafta üç tane nokta var arkadaşlar. üç noktaya dokunduk. Ve buradan fotoğraflarda göster. Buna dokunuyoruz. Ve artık e, fotoğraflarda, videolarda bundan sonra fotoğraflar bölümünde gösterilmeye başlıyor arkadaşlar. Hemen geri gelip fotoğraflar bölümüne geldik. Ve görmüş olduğunuz gibi e, buradan da biraz önce WhatsApp'tan gelen fotoğraflarımız buradaki gibi gösterilmeye başladı arkadaşlar. Buradan ister klasör oluşturup albüme ekleyin, ister silin. Bu tamamen size kalmış. Ee, yine albüm oluşturup taşıdı, klasör oluşturup taşıdığınız zaman yine sadece albüm bölümünde görünecek. Fotoğraflar bölümünden kalkacaktır. Yani arkadaşlar böylece galeriyi açtığımızda önümüze çıkan görüntü kirliliği, görüntü karmaşasından tamamen kurtulmuş, kurtulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Beğendiyseniz desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, beğeniyle kalın.